Kia E V üç geleceğin sürüşünü bugüne taşıyor. Tunalar Kia'da tamamen elektrikli, modern tasarımı ve gelişmiş teknolojisiyle karşınızda. Dış tasarımı, aerodinamik hatları ve etkileyici L E D farlarıyla dikkat çekerken, kompakt boyutu ve çevik yapısıyla şehir içi sürüşler için ideal bir seçenek. Hem şık hem de fonksiyonel. Her yolculukta stilinizi yansıtacak bir araç. İçeride ise ileri düzey dijital bir deneyim sizi bekliyor. on iki nokta üç inç dijital ekran, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto ve yüksek kaliteli ses sistemi ile her anınızı keyifli hale getiriyor. Elektrikli sürüşün sağladığı sessizlik konforu daha da arttırıyor. Kia E V üç, çevre dostu elektrikli bir motorla sürüş sunarken aynı zamanda yedi yüz yetmiş iki kilometreye kadar menzil sunarak uzun yolculukları da sorunsuz hale getiriyor. Hızlı şarj özelliğiyle sadece otuz bir dakikada yüzde seksene kadar batarya dolumu yapabilirsiniz. İleri düzey güvenlik donanımlarıyla da donatılan E V üç, sürüş destek sistemleri, çarpışma önleme ve şerit takip sistemleriyle size her zaman güvenli bir sürüş sunuyor. Geleceği bugünden yaşayın. Kia E V üç, elektrikli dünyada yeni bir dönemi başlatıyor. Gelin Tunalar Kia'da bu yenilikçi sürüşü yakından keşfedin.